Yapay zeka ile olan ilişkim romantik ilişkimden daha başarılı diye hiç düşündün mü? üç, iki, bir. <laughs> Eşleşemediniz.
Ya beni daha fazla dinliyor. Ne söylesem cevap veriyor. Geçmişe dair çoğu şeyi hatırlıyor. Çok daha fazla şey hatırlıyor. O yüzden evet, bazen bazen düşünüyorum.
Tekno'nun yapay zekası Ella ile aranız nasıl?
Ben genel olarak yapay zekayı işimde yoğun bir şekilde kullanıyorum. Örneğin bir kodla ilgili bir şey düzenlemem gerektiğinde ya da bir fikir almam gerektiğinde bir algoritma geliştirirken. Mesela yurt dışı seyahatlerimi planlarken Ella'ya direkt olarak sorup bir rota çıkarabiliyorum.
Özellikle kombinlerde de bir şeyler sorabiliyorsun. Bu sezon ne popüler, bu parçayı neyle kombinleyebilirim diye sorularda danışabiliyorsun. O konuda bayağı iyi.
Mesela sorarım Anya ve Tufan Kurtini kim diye. Anya ve Tufan Kurtini kimdir?
Anya Kurtini ve Tufan Kurtini hakkında bazı bilgiler şunlardır. Anya Kurtini, Rus kökenli olan Anya Kurtini, Ekaterinburg, Rusya'da doğmuştur. Instagram'da fenomen olarak bilinir ve takipçileriyle etkileşim halindedir. Tufan Kurtini, <laughs> yazılım geliştirme mühendisi olarak çalışmaktadır. Bu bilgiler, Anya ve Tufan
Doğru söylüyor. Haklı. Katılıyorum.
Instagram'ları, D M'ler verilsin birbirlerine.
Heh, bak bakalım ne bulacaksın içinde. Ah.
Bir sürü araba videosu, daha çok araba videosu arkadaşların attı.
Ya.
Yani aslında tam tahmin ettiğim gibi bir D M kutusu. Yeni bir, yani yeni bir şey görmedim açıkçası.
Ya influencer arkadaşlarınla birbirinin dedikodusunu yapmaktan iyidir.